Rüçhan, ne diyorum biliyor musun? Buradan çıktıktan sonra ikimiz şöyle uzun bir tatil yapalım ha. Hani şu çok istediğin gemi seyahati. Ne dersin?
Şimdi sırası değil. Ya havalar da soğudu. Benim yapacak çok işim var.
Aman Rüçhan, ne iş Allah aşkına. Hem Somer de kendini topladıktan sonra geçecek şirketin başına. Böylece ikimiz...
Benim soracak hesaplarım var daha. O defterler kapanmadı Özer.
Ne hesabı Rüçhan? Hı? Kimden hesap? Bir dakika. Sen hatırlıyorsun değil mi Rüçhan? Hı? Hatırlıyorsun değil mi o gün olanları? Rüçhan, seni kimin bu hale getirdiğini hatırlıyorsun değil mi? Söyle Rüçhan, kim? Kim Rüçhan? Kim lütfen söyle, seni öldürmek isteyen kimdi?
Özer lütfen ısrar etme. Söylemeyeceğim. Hem nefesini boşa harcama hem de beni yorma ne olur.
Ama Rüçhan lütfen.
Özer, söylemeyeceğim. Zaten vakti geldiğinde anlayacaksın.
Bak polisler araştırıyor zaten. Dosyayı kapatmadılar, hala araştırıyorlar. Bari onlara söyle.
Oğlum.
Annem. Nasılsın bugün, daha iyi misin?
İyiyim, çok iyiyim oğlum.
Ne oldu baba?
Ya daha ne olsun? Ben bir su alayım geleyim.
İyi olur.
Ne oldu buna?
Yorgun biraz.
Tartıştınız mı siz?
Ha, yok canım. Ya ben buradayım diye sinirleri bozuk. Ama eve dönünce psikolojisi de düzelecektir, merak etme.
Burçin sana en sevdiğin yemeklerden yapmış.
Çok iş gördü o kız bu ara. Eve dönünce ona bir teşekkür ikramiyesi vereyim.
Demek boşandınız. Belli bir yaştan sonra bu tür ayrılıklar zor oluyor.
Ay ben hiç öyle düşünmüyorum. Hatta bazen geç bile kaldım <laughs> diyorum. Boşa giden zamanları düşündükçe insan yolunu çizmek için çok fazla beklememeli. Kararlı olmalı.
Tabii ne yaşadığınızı bilemiyoruz. O sizin özeliniz.
Ben de kendi hayatımla sizleri boğmak istemem. Herkes bir şeyler yaşıyor neticede. Ben geçmişimi geride bıraktım.
Tabii. Yani bazen yolumuzu, yönümüzü görebilmek için geçmişe bir perde çekmek gerekiyor, doğru.
İnsan sadece kötü anılarını silmek ister baba. Mutlu anlarını, sevinçlerini. Hatta hayat arkadaşıyla paylaşarak azalttığı kederlerini de hatırlayarak yoluna devam edebilir.
Elbette kızım öyle. Ama benim anlatmak istediğim şey başkaydı.
Ben dönüşü çok iyi anlıyorum. İyi hatırlananlar hep yanımızda dönüş. Onları hiçbir zaman unutmuyoruz. Canımızı yakan, bizi üzen hatıraların üzerine.
Sizi üzen hatıralarınızın üstünü yerine bir başkasını koyarak örtemezsiniz. Ben de bunu diyorum.
<laughs> Yani dönüşün dünyası biraz ağır romantik. Müjgan Hanım şimdi kendisi edebiyatçı olduğu için böyle ödülleri var, e, kitabı falan var. Kalemi de güçlüdür. Şimdi bir paragrafta burada bizi döver vallahi. <laughs> E, gerçi en çok da bu tarafını severim kendisinin. Bu ailede onun zekasıyla yarışacak hiç kimse yok.
Ay Fatih de en çok bu yeğenini sever.
Tabii.
Müjgan Hanım, Rüçhan Hanım'la dostluğunuz nereden ileri geliyor?
Ee, aynı kolejde okuduk genç kızken, sınıf arkadaşımdı.
Vallahi, ha maşallah. Ha, bu ikinizin asilliği de oradan geliyor yani. Kolejler, mektepler falan.
Ayvalık'a kesin dönüş yapmak nereden geldi aklınıza?
İnsanın bütün hayatı evinin yolunu aramaktan ibaretmiş. Ben de öyle yaptım. Bütün engelleri aşıp döndüm yuvama, toprağıma.
Ne mutlu size.
Bu yaşlar böyle işte. Anlayışlı olmak lazım. Benim oğlum da biraz benziyor dönüşe. O da aslında çok içine kapanıktır. İnsan kendi evladını tanımaz mı? Ama bazen ulaşamıyorsun işte. Sen elini uzattıkça onlar mesafe koyuyor. Kendi içlerinde sorguluyorlar bir şeyleri. Ser verip sır vermiyorlar.
Ama büyüyecekler bir gün. Bütün hırçınlıkları bitecek.
Evet, hepsi birbirinden farklı oluyor. Dönüş ablası gibi kendisini ifade edemez. Kardeşi gibi de dillendiremez. İçine kapanıktır. Şimdi siz söyleyince Uzay'ın hırçınlıklarının nedenini de daha iyi anladım.
Uzay mı? Uzay?
E, Müjgan Hanım'ın oğlu.
Ha, uzay.
Keşke o da gelseydi yemeğe, tanışmış olurduk.
O benimle gezmekten pek hoşlanmaz.
Ha Mü- Müjgan Hanım, ben de Almanya'dan kesin dönüş yaptım.
Öyle mi?
Tabii, tabii. Şimdi de abimizin ocağında böyle rahmetlilere <laughs> el sallıyoruz. İnsanın kendi evi gibisi yok.
Tabii.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.